Dünyanın en yakışıklı erkeği bu videoda bana eşlik edecek sevgili Ali Biçim.
Estağfurullah. Kral, ben senin yaşında Omegle olsa böyle bir platformda gezerken Ecenaz gibi birisi görsem ağzımın suları akar. <laughs> Havluyla.
Turşu kuruyoruz.
Yukarı kaydır Ellas. Kral, daha kapatmadım.
E amına koyayım, ben kapattın diye böyle duruyorum.
Ben yalnız ve mazlumum değil mi Yusuf Hocam? Her zamanki gibi.
Ulan ben de mazlumum ya. Yılların mazlumuyum ya.
Abi yeter artık. Vallahi yeter.
Ölümü gör ya Mesut, ölümü gör ya.
Dur dur, devam devam devam.
Video var, millet yukarı kaydırın izleyin.
Ama uzun bir aradan sonra video var. İyi video var, güzel video var. Biz de o sırada kışa hazırlık yapıyoruz.
Ha, salça dolduruyoruz, turşu kuruyoruz.
Yukarı kaydır Ellas. Kral, daha kapatmadım.
E amına koyayım, ben kapattın diye böyle duruyorum.